Geçende abiyogenezle ilgili bir video yapmıştık. Onun yanında panspermiyadan da bahsetmek gerekiyor. Dünyada canlılığın nasıl oluştuğuna dair birkaç teori var. En önemlilerinden biri de panspermia. Panspermia nedir? Biyoloji tarihindeki en önemli tartışmalardan biri yaşamın kökeni tartışmasıdır. Bu yaşam nereden geldi böyle? Cansızlardan canlılığa dönüştüğü düşüncesini barındıran abiyogenez teorisiyle mi? Yoksa uzayın derinliklerinden dünyamızı bulması şeklinde mi? Panspermia, yaşamın dünyaya uzaydan veya uzaydaki başka gezegenlerden ya da göktaşlarından geldiğini ileri sürer. Kelime anlamı olarak Grekçe'de pan ya da pas yani bütün ve sperma yani tohum anlamına gelir. Her yere saçılmış tohumlar anlamındadır. Ondan dolayı teoriye dünya dışı yaşam tohumları denmektedir. Bu teori dünya üzerindeki yaşamın uzaydan köken aldığını, diğer gezegenler veya uzayda başlayan yaşamın tohum veya sporlar aracılığıyla dünyaya ulaşarak buradaki yaşamın kökenini oluşturduğunu savunur. Bu fikir bir bilim kurgu romanından fırlamış gibi görünse de bazı kanıtlar yaşamın dünya dışı bir kökeninin o kadar da uzak bir fikir olmayabileceğini gösteriyor. Panspermia teorisi bilimsel olarak ilk kez on dokuzuncu yüzyılda tartışılmaya başlanmış ve hala tartışılmaya devam etmektedir. Aslında ondan daha önceleri bir düşünür var. Adı Anaksagoras. Anaksagoras, Doğa Üzerine adlı eserinde bütün evrenin tohumlardan meydana geldiğini, başlangıçta kaos halindeki bu tohumların Nous adını verdiği evreni düzene sokan bir ilke sayesinde düzene girerek canlı ve cansız bütün varlıkları meydana getirdiğini savunmuştur. Daha sonra uzun yıllar unutulan bu kuram bin sekiz yüz otuz dörtte bakın kimler tarafından savunulmuş. Yaşamın uzaydaki başka cisimlerden dünyaya geldiği fikri illaki yaşamın kendisinin, yani yaşayan bir organizmanın başka bir yerden gezegenimize gelip evrimleştiği anlamına gelmiyor.
Yaşamın var olmasını sağlayacak yahut kolaylaştıracak bileşiklerin yeryüzüne sonradan gelmiş olması da bu teori kapsamındadır. Panspermia teorisini destekleyen bir argüman, dört ila üç virgül sekiz milyar yıl önce dünyanın yoğun bombardıman döneminden hemen sonra yaşamın ortaya çıkmasıdır. Bu dönemde araştırmacılar dünyanın uzun ve çok güçlü bir meteor yağmuru serisine katlandığına inanıyorlar. Teorinin ilk gündeme getirilme sebebinin başında dünyanın başlangıçta çok sıcak olması ve yaşama elverişli koşulların olmaması geliyor. Çünkü yaşam için gerekli maddelerin pek çoğu bu koşullarda bulunamaz veya oluşamaz. Bu da akıllara yaşam için gerekli maddelerin dünyanın dışından gelmiş olabileceğini düşündürmekte. Peki mesela biz bir soru soralım. Nasıl bir canlı gezegenler arasında bir asteroidin üzerinde seyahat edip de canlı kalmaya devam edebilir ki? Böyle bir canlı türü var mı gerçekten? Aslında şunu biliyoruz. Bazı bakteriler yüz on üç santigrat derece gibi yüksek sıcaklıklarda ürerler. Öte yandan mikroplar eksi on sekiz santigrat dereceye kadar düşük sıcaklıklarda gelişebilir. Birçoğu eksi yüz doksan altı santigrat derecede sıvı nitrojen içinde korunabilirler. Ayrıca yüksek dozlarda iyonlaştırıcı ve ultraviyole radyasyonu aşırı basınca tolerans gösterebilirler. Ya da uzayda sıcaklık yaklaşık eksi iki yüz yetmiş civarındadır. Her ne kadar bu dereceye dayanabilen bir arke henüz keşfedilmemiş olsa da arkeler dünyada en zor koşullarda bile dayanabilen canlılardır. Mor ötesi radyasyon, proton bombardımanları ve aşırı soğuklarda bile yaşam bulabilirler. Kaldı ki daha tanımlanan bin civarında tanımlanamayan, keşfedilmemiş milyonlarcasıyla varlar ve belki yakında keşfedilecekler. Mesela yine tardigratlar bu teori için umut ışığı olmaktadır. Bu canlılar Himalaya dağlarının altı bin metre yüksekliğinde ve okyanusların dört bin metre derinliklerinde de yaşayabilmektedirler. Hatta bazı tardigrat türlerinin eksi iki yüz yetmiş bir derece ve artı yüz elli bir derecede bile yaşamlarına devam edebildiği görülmüştür. Bu canlılar üzerinde yapılan deneylerde bir grup tardigrat uzaya çıkarılmış, on gün boyunca uzay boşluğunun tüm koşullarına doğrudan maruz bırakılmış ve geri döndüklerinde uzay boşluğunda hiçbir şey olmamış gibi yaşamlarını sürdürdükleri ve hatta yumurtladıkları keşfedilmiştir. Yaşayacağım! Ne olursa olsun yaşayacağım. Aynı şekilde yaşam için gerekli olan bazı amino asitlerin yapı taşları ve çeşitli organik moleküllerin uzayda göktaşları üzerinde, hatta yıldızlar arası boşluktaki gaz ve toz bulutlarında rahatça oluşabildiği uzun zamandır yapılan gözlemlerde biliniyor.
Mesela panspermiyanın yine kanıtı olarak sunulabilecek bir şey daha biliyoruz. Örneğin bugün yeryüzünde var olan miktarda suyun dünyanın oluşum süreci içindeki aşırı sıcak ortamda korunması mümkün değil. Eğer dışarıdan bir su takviyesi olmamış olsaydı suya bağımlı bildiğimiz bugünkü yaşamın oluşması mümkün olmazdı. Zaten yapılan araştırmalardan da anlıyoruz ki yeryüzünde şu anda var olan suyumuz yaklaşık üç buçuk milyar yıl önceki milyonlarca yıl süren yoğun bir göktaşı kuyruklu yıldız bombardımanı sayesinde yeryüzünde birikme imkanı bulmuş. Abiyogenez mi, panspermia mı? Yoksa başkası mı haklı henüz bilemiyoruz. Ama ikisinin de tutarlı olduğu çok aşama var. Merak ettikçe, bilgilerimizi yeniledikçe kim bilir daha nerelere ulaşacağız. Hoşça kalın.